Gaziantep'in tarihi Bakırcılar Çarşısı'nda yarım asır boyunca teknolojiye direnerek mesleklerini icra eden elek ustaları, çekiç sesleri arasında kalan sayılı müşterilerine el emeği elek üreterek mesleklerini yaşatmaya çalışıyor.
Un ele ya şimdi un ele derken yalnızca un ele değil yani. Nohut ele var, bulgur için var, simit için var. Ondan sonra fasulye için var. Bunlar hepsi eleğe giyiyor. Un ele mesela unun kepeğini, kepeği üstünde kalıyor. Unu altına dikiyor. İlk önce gazlamıyorsun. Sonra su çemberi yapıyorsun. Ondan sonra şey yapıyorsun, naylonunu geçiyorsun. Naylonu geçirdikten sonra bu çember atıyorsun, demirden çember. Çember attıktan sonra döndürüyorsun, çivileyiyorsun. Çiviledikten sonra da iş bitmişti yani. Un ele olmuştu.
Geçmişte köylerde yaşayan kadınların vazgeçilmez ev eşyası olarak kullandığı elekler, gelişen teknolojiyle birlikte unutulmaya başlandı.
Evvelden günde 400 tane yapardık, 300 tane yapardık, 200 tane yapardık. Şimdi günde bir tane yapmayayım. Halfelerimiz vardı, ustamız vardı, babamız vardı. Elektrik ekip işidir. Ekibin olmazsa tek başına yapamazsın. Tek başına 20 tane elek çıkartamazsın akşama kadar. Ama ekip olduğu zaman 3-4 kişi olursan günde 200'den 250 tane elek çıkartırsın. O çıkardığın elekler de satarsın yani yazın 4. ayda başlarsın satmaya ta 11. aya kadar gider. Kaç tane çıkarırsan çıkar. İstersen günde 2000 tane çıkar, 2000 tane satarsın. Ama şimdi teknoloji gelişti. Un eleğine lüzum kalmadı yani. Evvelden unlarımız kepekliydi. Eliyleydi, kepeği üstüne alıyordu, unu altına dökülüyordu. Şimdi sıfır makineler var. Sıfır makineler yani ele ihtiyaç görmüyor.
Ustaların el emeği olarak ürettiği elekler genellikle köylerde buğday, arpa, nohut, fasulye ve bulgur ayıklamak için kullanılırken elekçilik mesleği gelişen teknolojinin yanı sıra üreten ustaların azalması ve günlük 1000 TL'ye eleman bulunmaması sebebiyle yok olma durumuna geldi.
1000 kağıt olsa bir yani eleman 1000 lira veririz. Yani usta eleman 1 milyar veririz yani. Ama eleman olmadığı için 1 milyar da versek, 2 milyar da versek eleman yok.
Her sene iş azalıyor. Her sene düşüyor. Herkes evinde ekmek de etmiyor. Herkes hazır alıyor. Bu da bizi yıkar. Ekme biçme olmadığı için de habıl sanat almıyorlar.